Merhaba, bu bölümde altı Şubat iki bin yirmi üç Hatay depremini bizzat ilk elden yaşamış birinin e, deneyimlerine odaklanacağız. Elimizdeki kaynak Gece Depremi, bir hayatta kalma hikayesi başlığıyla kişisel notlardan derlenmiş. Amacımız o gece yaşananları, o anlık kararları, yani hayatta kalma mücadelesinin en ham, en gerçek halini birlikte anlamaya çalışmak.
Evet, anlatıya başlarken hemen dikkat çeken bir detay var. Depremden hemen önceki o hava durumu. Şubat ayı için şey, alışılmadık bir sıcaklık, hiç rüzgar yok ve gökyüzünde tuhaf kızıl bulutlar. Şimdi bunlar tabii bilimsel olarak bir deprem habercisi falan değil ama
Değil tabii ki, evet.
ama o anki atmosferi, yani kişinin belki de bilinçaltında hissettiği o tuhaflığı anlamak için önemli. Hani normalin dışındaki her şey felaket anında daha bir anlam kazanıyor sanki.
Ve sonra saat geliyor sıfır dört on yedi. Anlatıcı uykusuzlukla boğuşurken yatağıyla birlikte sarsılmaya başlıyor. Sonra korkunç bir patlama sesi duyuyor. Kulaklarda bir basınç, sanki iğne batıyor gibi ve odayı bir anda toz bulutu kaplıyor. O ilk şok, ne olduğunu anlayamama hali. Dehşet böyle başlıyor yani. Elektrikler anında kesiliyor, zifiri karanlık, telefonun fenerini zar zor bulup açtığında gördüğü manzara. Yani gerçekten korkunç. Odanın duvarlarından biri yok, tamamen gitmiş. İlk tepkisi hemen kapı eşiğine koşmak oluyor.
İşte bu çok kritik bir an. O panik anında bile hani kapı eşiği gibi yapısal olarak daha sağlam olduğu düşünülen bir yere yönelmek, bu ya hem öğrenilmiş bir refleks olabilir, hem de tamamen o an devreye giren temel bir hayatta kalma içgüdüsü.
İçgüdüsel, evet.
Beyin en güvenli gördüğü şeye kilitleniyor. Sonra annesinin sesini duyuyor ve onlara o kaosun ortasında terasa çıkın, kapı altında durun diyor. Bu iletişim ve hızlı, net talimatlar o anda hayat kurtarıcı. Bir de annesinin Alzheimer hastası babasını da oraya çekmeyi başarması var ki bu apayrı bir mücadele.
Ama sarsıntı hafiflemiyor, tam tersine daha da şiddetleniyor. Demir kapı çerçevesine tutunmuş haldeyken üzerine taşlar düşmeye başlıyor. Tavan çöküyor, kiremitler, çatı parçaları yağıyor ve gözünün önünde terası taşıyan demirlerin büküldüğünü görüyor. Yani kelimenin tam anlamıyla bir kabus. Annesine aşağı inin diye bağırıyor ama annesi babası yüzünden kıpırdayamadıklarını söylüyor. Onlara ulaşmak için demirlere tutunarak ilerlemeye çalışıyor. Fakat yer o kadar şiddetli sallanıyor ki ayakta durmak imkansız. Kaynakta şey diyor, zemin ayağın altından kayıyor sanki önce aşağı çekilip sonra hızla yukarı fırlatılıyormuş gibi.
Hatta o sırada ayaklarını hissetmediğini ve bir anlık garip bir ışık parlaması gördüğünü de eklemiş. Bu yerin dalgalanması hissi. Bu nedir tam olarak?
Bu yerin dalgalanması dediği his, e, depremin farklı sismik dalgalarının yani P, S ve özellikle yüzey dalgalarının üst üste binmesiyle zeminde oluşan çok karmaşık üç boyutlu bir hareket aslında. Sadece yatay değil, çok güçlü dikey hareketler de var.
Anladım.
Bu da tabii denge duyusunu tamamen alt üst ediyor, İnanılmaz korkutucu ve yön duygusunu kaybettiren bir deneyim. O ışık parlaması meselesi ise bazen büyük depremlerde rapor edilen sismik aktiviteyle ilişkili olabilecek deprem ışıkları denen fenomene işaret ediyor olabilir. Kesin nedeni bilinmiyor ama.
İlginç.
Kendini hani denizciler gibi halat çekercesine demirlerden çekerek ilerlemesi de o anki durumu ve yaratıcı problem çözme becerisini gösteriyor. Müthiş bir irade.
Ev yıkıldı, şarjım bitmek üzere. Sonra da çok zorlanarak da olsa anne ve babasını bahçedeki zeytin ağacının altına indirmeyi başarıyor. Hayatta kalma mücadelesinin ilk aşaması tamamlanmış gibi görünüyor. Ama tam o sırada hepsi yalın ayak, çorapsız, üstlerinde doğru düzgün bir şey yokken sağanak bir yağmur ve şimşekler başlıyor. Üstüne bir de bu sefer yanlamasına vuran çok şiddetli bir artçı sarsıntı daha.
Birbirlerine sarılmaktan başka yapacakları hiçbir şey yok o anda.
İşte burada tehlike katlanarak artıyor. Depremin şokuna ve yıkıma bir de hipotermi riski ekleniyor. Isınmak artık en temel hayatta kalma meselesi haline geliyor. Anlatıcının yıkılan evin nispeten korunaklı olan teras altını fark edip orada ateş yakması, yakındaki ahırdan bulduğu eski kıyafetlerle üstlerini değiştirmesi, bunlar sadece fiziksel korunma değil.
Evet, aynı zamanda o kaos içinde kontrolü bir nebze olsun ele alma çabası. Soğuk ve ıslaklık inanın yaralanmalar kadar ölümcül olabilir böyle durumlarda.
Tam ısınmaya çalışırlarken bir tuhaflık daha yaşanıyor. Kaynakta anlatıldığına göre çok yüksek, yönü belirsiz, sanki egzozu patlak bir motor sesine benzeyen, kulak zarlarını içeri doğru iten bir ses duyuyorlar. Aynı anda bir basınç değişimi hissetmişler, hatta kalp atışlarının yavaşladığını fark etmiş, sonra bir patlama sesi daha. Bu sesler ne olabilir peki?
Bu tür sesler ve basınç değişimleri e, büyük depremler sırasında veya hemen sonrasında nadiren de olsa rapor edilen fenomenler. Bunun kesin nedenini bu anlatımdan bilmek tabii ki imkansız ama atmosferik etkileşimler, yer kabuğundaki ani değişimlerin yarattığı ses dalgaları, belki büyük gaz çıkışları gibi çeşitli potansiyel açıklamalar var.
Anlıyorum.
Ama önemli olan şu, zaten travma yaşamış insanlar için bunun ne kadar kafa karıştırıcı ve ek bir korku kaynağı olduğu. O bilinmezlik korkuyu daha da arttırıyor.
Ve gökyüzü sabah dokuza kadar aydınlanmıyor. O kadar yoğun bir toz bulutu var ki saat beş civarı ilk komşuları geliyor. O ilk karşılaşma anı. Karşılıklı geçmiş olsun, hayattayız, herkes iyi mi soruları.
Anlatıcı, o anki tükenmişliğe rağmen bu basit cümlelerin inanılmaz bir mutluluk verdiğini söylüyor.
Tabii ki. Bu afet sonrası o topluluk dayanışmasının en temel, en ilkel ve belki de en güçlü anı. Düşünün, elektrik yok, su yok, iletişim kopuk, sadece soğuk, karanlık, yıkım ve tam bir belirsizlik var.
Evet.
İşte o korkunç izolasyonun içinde başka bir canlı insanla karşılaşmak, onun da hayatta olduğunu görmek, o basit geçmiş olsun dileği, bu kelimelerle anlatılamayacak kadar büyük bir psikolojik destek ve umut kaynağı aslında. İşte o an o bireysel mücadele yavaş yavaş kolektif bir şeye dönüşmeye başlıyor.
Gerçekten de bu kişisel anlatı bir felaketin ortasında insan dayanıklılığının sınırlarını, saniyeler içinde verilen kararların hayatiliğini ve en temel ihtiyaçların yani güvenlik, sıcaklık, iletişim ve o omuz omuza verme hissinin nasıl her şeyin önüne geçtiğini çok çarpıcı bir şekilde gösteriyor. Peki, İnsan merak ediyor, o sarsıntılar durduktan sonra başlayan o derin, ürkütücü sessizlikte ne düşünülür? Belki de asıl mücadelenin, yani hayata yeniden tutunma savaşının tam da o sessizlikte başladığını düşünmek lazım. Ne dersiniz?